Bir ben külliyenin adamıyım.
İki tane telsiz. Milletin önüne telsiz koyuyor.
Millet. Bir ben külliyenin adamıyım.
İki tane telsiz. Milletin önüne telsiz koyuyor.
Millet. Erikli. Evet.
Erdoğan'ın Elazığ ziyaretinde bir grup yurttaş Erdoğan'ın yolunu keserek tefecilik yaptığı söylenen Sıddık Erikli adlı kişiyi şikayet etti. O anlarda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da not aldığı görüldü. Erdoğan Elazığ ziyareti esnasında otobüsten vatandaşları selamladı. O esnada otobüsün önüne geçen vatandaşlar Erdoğan'a Sıddık Erikli adlı kişiyi şikayet etti. Vatandaşlar Erdoğan'a Sıddık Erikli Muş'tan gelmiş, devlet benim, ben külliyenin adamıyım, her şeyi ben yaparım diyor. Milletin önüne telsiz koyuyor. Ben külliye ile görüşüyorum diyor diyerek dert yandılar. Öte yandan Erdoğan'a şikayet edilen Sıddık Erikli'ye dair Elazığ'ın yerel gazetelerinden de birçok haber çıktı. Gün Işığı gazetesi köşe yazarı Nazif Koca'nın yazısı da Erdoğan'a söylenen şikayetlerin benzeri olduğu ortaya çıktı. Nazif Koca yazısında Sıddık Erikli'nin elinde kriptolu telsiz olduğu iddiasını paylaşarak şunları yazdı. Sıddık Erikli, namı değer yüksek rakımlı yerlerin adamı, elinde kriptolu telsiz olduğu iddia ediliyor. En çalıncı iddia ise sahip olduğu telsizden koskoca Türkiye'de kendisiyle birlikte üç kişide olduğu iddiası. Deniliyor ki Hazret bu telsizlerle çok kozmik kişilerle çok kozmik bilgi paylaşımında bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünürleriyle yakın temaslı ve Kardeş Kal Türkiye isimli bir S T K'nın da sözüm ona temsilcisi. Güya olası bir darbede Sayın Cumhurbaşkanı'nı korumak için anında vaziyet alma misyonları varmış. İddialara göre adam kendisine küçücük bir ilçede öylesine güzel bir saltanat kurmuş ki o coğrafyada öylesine isim yapmış ki anlatılır gibi değil. Siyasetçisinden bürokratına, sıradan vatandaşından şehrin en önemli eğitim kurumlarından biri olan Fırat Üniversitesi'ni yönetmek için namzet rektör olan profesörlere kadar kapısında el pençe divan yokmuş. Elazığ'ın yerel gazetelerinden Manşet yirmi üç gazetesinin haberinde de Sıddık Erikli ile ilgili iddialar ve paylaştığı fotoğraflara yer verilmiş. Sıddık Erikli'nin eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ile olan fotoğrafı da bu sitenin haberinde kullanılmış.